Yasayla ilgili bazı eleştirilerimi ortaya koymak istiyorum. Bir kere darbelerin her türlüsüne karşıyız. Ama görüyoruz ki darbeler dönemi hala devam ediyor. Bu değişiklik ile sivil bir darbenin yapıldığını gösteriyor. 1. Bu teklif anayasayı fiili duruma uydurma çabasının net bir örneğidir. Yapılanları meşrulaştırmak ve anayasaya uydurmak çalışmasıdır. 2. Anayasayı çiğneyip fiili duruma uygun hale getirmek tipik bir darbe yöntemidir. Bu teklif 12 Eylül 12 Mart darbecilerinin dahi vermedikleri yetkiyi bir kişiye verme gayreti içindedir. Bu haliyle apoletli darbecilere rahmet okuyacak nitelikte bir çalışmadır. 4. Aslında bu süreç bir dizi darbe sonucunu ortaya çıkarmıştır. 5. Önce saray darbesiyle seçilmiş Başbakan Davutoğlu devrilip gitmiştir. 6. Ardından gelen 15 Temmuz darbe girişimi ortak bir direnişle püskürtülmüştür. 7. 20 Temmuz darbesiyle olağanüstü hal rejimi kurulmuştur. Anayasa dışı fiili durum OHAL uygulamalarıyla yerleşik hale gelmiştir. OHAL uygulaması amacını çoktan aşmıştır. 8. Son olarak her darbede olduğu gibi 20 Temmuz darbesi de kendi anayasasını yapmak üzere OHAL ile bu değişiklikleri kullanarak oluşturmak için çalışma gayreti içindesiniz.